Arkadaşlar merhaba. Üslü sayılarda ikinci teste başlıyoruz. Kazanım testi iki. Birinci soruya bakalım. sekizin yerine iki üssü üç yazdık. Bunun da üstünde x artı bir var. on altının yerine de iki üssü dört yazdık. Bunun da üstünde x eksi bir var. Üstün üstü üstler çarpılırsa üç x artı üç. Yine burada üstleri çarparsak dört x eksi dört. Tabanlar eşitse üstler de eşit olmak zorunda. üç x artı üçü dört x eksi dörde eşitledik. Bunu bu tarafa attık x. Bunu bu tarafa attık yedi. Buradan x yedi çıkar. İkinci soru. Burada en küçük üs bu. En küçük üs olan iki üssü n parantezini alırsak, yani buradan iki üssü n'i çekersem iki üssü üç kaldı. Eksi iki üssü bir. Eksi hiçbir şey kalmayan yere de bir koyduk. Eşittir yüz altmış. Burası sekiz, eksi iki, eksi bir. Yani sekizden üç çıktı. Burada o zaman beş kaldı. iki üssü n çarpı beş eşittir yüz altmış. Her tarafı beşe bölersek buradan iki üssü n eşittir otuz iki. otuz iki iki üssü beştir. O zaman tabanlar eşitse üsler de eşittir mantığından n buradan beş çıkar. Üçüncü soru. Üsler eşitse ve tekse tabanlar direkt birbirine eşit. Ama çift de olsaydı hem kendisine hem de eksilisine eşittir diyecektik. Burada direkt kendisine eşittir dedik. Attık buraya iki x. Bunu bu tarafa attık on altı. Her tarafı ikiye bölersek buradan da x eşittir sekiz çıkar. Dördüncü soru işte o bahsettiğim mevzu, üsler eşit ve çift. İşte böyle durumda ikiye bölüyorsun sayfanı. Birincisinde birebir eşitliyorsun. İkincisinde de bir tanesini aynı bırakıp ikincisinin eksilisine eşitliyorsun. Bunu buraya attık x, bunu bu tarafa attık on sekiz. X on sekiz olabilir. Bunu bu tarafa attığımızda eksi x'i üç x, eksi altıyı artı altı olarak atarsak burada eksi altı kaldı. Her tarafı üçe bölersek x eşittir eksi iki. Denklemi sağlayan farklı x gerçel sayılarının toplamı. İşte bu ikisinin toplamı isteniyor bizden. Buradan on altı elde ederiz. Beşinci soru. Bir üslü sayının sonucu bir ise. Birinci durum üs sıfır olabilir. İkinci durum taban bir olabilir. Üçüncü durum taban eksi bir ama üs çift olma şartıyla. Üs çift mi? Zaten burası iki parantezine alındığında her türlü çift olduğu aşikar. O zaman bu da var. Buradan x eşittir üç gelir. Buradan x eşittir beş gelir. Buradan iki x eşittir sekiz, x eşittir dört gelir. Şimdi bu tarz sorularda tek dikkat etmeniz gereken nokta. Şimdi aşağıyı sıfır yapıyoruz ya. Burayı sıfır, pardon, üstünü sıfır yapmaya çalışıyoruz ya. Aşağısı da sıfır olursa sıfır üssü sıfır belirsizliği gelmesin diye bir kontrol etmemiz lazım. Bu belirsizdir. Peki x'e dört verdiğimizde sorunun kendisinde ne oluyor? dört eksi dört üssü iki çarpı dört eksi sekiz. Yani sıfır üssü sıfır oldu mu? Oldu. O zaman bunu alamayız. Bir tek buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada x tam sayılarının toplamından beş artı üçten sekiz elde ederiz. Doğru cevap A şıkkı. Altıncı soru. A ve B birer tam sayı. Peki tam sayıysa üçün bir kuvvetiyle beşin bir kuvvetinin eşit olmasının tek şansı üç üssü sıfır eşittir beş üssü sıfır, yani bire eşit olmaları. Mecburen üslerini sıfıra eşitlemek zorundayız. Bunu sadece tam sayı durumunda yapıyoruz. Tam sayı olmasaydı sıfıra eşitlemeden de çözebiliyorduk. Ama o da çok zor bir soru olurdu. Çünkü virgüllü falan çıkacak. İrrasyonel sayılar çıkacak. Peki bakalım buradan A artı B eşittir on iki. Buradan da A eksi B eşittir iki. Bunu altına yazalım ve taraf tarafa toplayalım. Buradan B'ler gider. iki A eşittir on dört. Her tarafı ikiye böldük. A yedi. A'nın yerine yedi yazarsanız da fark etmez, istediğiniz yerde B'nin de beş çıkacağını görürsünüz. İkisinin çarpımı sorulmuş. A çarpı B yedi çarpı beşten otuz iki pardon otuz beş elde edilir. Yedinci soru. Bunlar şöyle çözülüyor arkadaşlar. iki üssü x eşittir üç üssü üç. iki üssü y eşittir üç üssü dört. Bunlar böyle taraf tarafa oranlanıyor. X bölü y eşittir üç bölü dört. Burada yapmamız gereken hareket x'in yerine üç k, y'nin yerine dört k yazmak. Bu arada üç ve dört verseniz de çıkacak ama biz genel itibariyle çözelim. Genelleyerek çözelim. X'in yerine üç k, y'nin yerine dört k yazdım. Burada da aynı şekilde üç k eksi dört k, yukarısı yedi k, alt tarafta eksi bir k. K'lar gider. yedi bölü eksi birden eksi yedi elde edilir. sekizinci soruya bakalım. Bu bir eşitsizlik. üç üssü üç yazdım. yirmi yedinin yerine küçüktür. dokuzun yerine üçün karesi yazdım. X artı bir. Üssün üssü üsler çarpılırsa üç x eksi üç. Üsler çarpılırsa iki x artı iki. Arkadaşlar tabanlar eğer birden büyükse bakın bunu not olarak yazabilirsiniz. Şöyle düşünün. A üssü y küçüktür A üssü x var diyelim ki. Şart şöyle. Eğer ki A birden büyük ise bunu A'ları yok edip y küçüktür x diyebiliyorsun. Eğer ki A bir ile sıfır ile bir arasındaysa A, o zaman da yön değiştiriyorsun. Şöyle yazıyorsun. Haberiniz olsun. Burada üç birden büyük olduğu için üstlerini yazarsak üç x eksi üç küçüktür iki x artı iki, yön değiştirmeden aynen yazdım. Bu bu tarafa giderse x, bu bu tarafa giderse beş. X beşten küçük. X diyor ki eşitsizliğini sağlayan x doğal sayıların toplamı. beşten küçük olan doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç ve dört. Bunların toplamı istenmiş. Bunları toplarsak da cevabımız on olur. Dokuzuncu soru. iki bölü üç üssü x artı altı kalsın böyle, küçük eşittir. yirmi yedi bölü sekizi şöyle yazalım. yirmi yedi üç üssü üç, sekizi de iki üssü üç diye yazdığımızı varsayalım. İkisinin de üssü üç olduğu için Bunu şöyle üç yapabiliriz. Peki iki bölü üçe benzesin diye bu üç bölü ikiyi nasıl iki bölü üç yaparız? Eğer ki bunun üstüne eksi koyarsam bunların da yerlerini değiştirebilirim. Şu şekilde. Bunun da üstünde bir eksi x var. Üstün üssü üstler çarpılırsa iki bölü üç üssü eksi üç artı üç x oldu. Az önce söylemiştim, bir not vermiştim size. Dedim ki tabanlar sıfır ile bir arasındaysa üstler arasındaki ilişki bunun tam tersi olur. Yani x artı altı küçük eşittir değil. Yön değiştireceksin burada. Büyük eşittir. Eksi üç artı üç x. Bu bu tarafa gelsin iki x. Bu bu tarafa gitsin dokuz. iki x dokuzdan küçük eşit. Her tarafı ikiye böldüğümüzde şuraya yazıyorum. dokuz bölü ikiden küçük eşit olacak x. Diyor ki eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısı. dokuz bölü iki demek dört buçuk. dört buçuktan küçük olan en büyük tam sayımız dört olur. Doğru cevap D şıkkı. Geldik onuncu soruya, bir sıralama sorusu. Sıralama yaparken üstlerini tabanlarını aynı yapamıyoruz. iki, üç, beş ama üstlerini aynı yapabiliriz. Bakalım yüz yirmi, seksen, altmış. Bunları en büyük ortak bölenini bulmamız gerekiyor. En büyük ortak böleni yirmi. Şimdi yirmiyi bulduysak yirmiyi dışarıda bırakacağız. Şöyle iki üssü altı üssü yirmi. Çünkü üssün üssü üsler çarpılırsa yüz yirmi yapar. Yani kısaca altı çarpı yirmiyi kullanıyorum burada. Burada da dört çarpı yirmiyi kullanacağım. Çünkü seksen yapıyor. Burada da üç çarpı yirmiyi kullandım. Hepsinin üssü yirmi, yirmi, yirmi oldu. Tabanlarına dikkat edin. iki üssü altı dediğimiz altmış dört. Bunun tabanı üç üssü dört dediğimiz seksen bir. Bu da beş üssü üç, yüz yirmi beş üssü yirmi. Hepsinin üssü yirmi olduğuna göre tabanlarına bakarak kıyaslama yapabiliriz. altmış dört en küçüğü, sonra seksen bir gelir. En sonda yüz yirmi beş gelir. Kitap şöyle yazmış. Biz de öyle yazalım. X, Y, Z. Evet. Evet, doğru şık E şıkkı. on birinci soru. iki üssü A otuz yedi, üç üssü B seksen altı, beş üssü C de yüz dörtmüş. A, B, C sayılarının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi. Yaparız. Şimdi ikinin kuvvetlerini düşünün ve otuz yedinin çevresinde gezmemiz lazım. iki üssü beşi biliyorum. otuz iki. iki üssü altıyı biliyorum. altmış dört. Yani otuz yedi sayısı bu ikisinin arasında. otuz yedi sayısı da iki üssü A'ya mı eşit? Evet. O zaman A sayısı da beş ile altı arasındadır anlamı çıkar. beş ile altı arasında. Yani bu aralıkta olacak. O zaman B şıkkı gider, C gider, D tutuyor, E tutuyor. Geldik üç üssü B'yi incelemeye. Burada da üçün kuvvetlerini düşünelim. üç üssü dört var bildiğimiz seksen bir. üç üssü beş var iki yüz kırk üç. seksen bir ile iki yüz kırk üç arasındadır seksen altı. seksen altı sayısı da bakın üç üssü B'ye eşit. O zaman üç, üç, üç tabanları aynıysa üstlerde B sayısı dört ile beş arasındadır yorumu çıkar. Buraya yazalım. dört ile beş arasında. B sayısı dört ile beş arasında. dört ile beş arasında. O zaman bu da gitti. İki şıkka düşürdük. Son olarak C'yi bulmaya çalışıyoruz. beşin kuvvetlerini inceleyeceğiz. beşin karesi ve beşin küpünü inceleyelim. Yani yirmi beş ile yüz yirmi beş arasındadır yüz dört sayısı çünkü. yüz dört sayısı da beş üssü C'ye eşit. O zaman C sayısı iki ile üç arasındadır diyebiliriz. iki ile üç arasında olan bakın burada. O zaman doğru cevap D şıkkı. on ikinci sorudayız. İfadelerindeki boş kutuların içerisine artı, eksi, çarpı, bölü sembolleri her kutuya farklı bir sembol gelecek şekilde yerleştirildiğinde dairelerin içerisinde yazılan sayılarla yapılan dört işlemin de sonucu aynı oluyor. Hepsinin sonucunun aynı çıkmasını istiyoruz. Hmm. Bulalım o zaman. Burayı toplasam dört. Burayı çarpsam, siyahın içinde görünmüyor. Kırmızı yapalım. Çarpsam iki üstler toplandı. iki üssü iki, bu da dört. Peki oluyor gibi. Burayı çıkarsam bu sekiz, bu dört, bu da dört oluyor. Son olarak burayı da bölsem iki üssü dokuz bölü iki üssü yedi, üstler çıkarılırsa iki üssü iki olur. Yani bu da dört olur. Tamam, tutturduk. Peki mavi olan artı, sarı olan eksi, kırmızı olan da bölü. Parantezin içinde dört eksi iki, iki, bir daha üç. Parantezin içerisi üç bölü. Bölüyü böyle yapalım. bir bölü iki. Her zaman birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilip çarpılır. Kısaca buradan altı çıkar. on üçüncü ve son sorudayız. Aşağıdaki tabloda kare içinde yazan pozitif tam sayılara tablonun sağında ve solunda yazan işlemler uygulanıyor. Yani şöyle demek istiyor arkadaşlar. Buraya A, buraya da B yazılmışsa sol tarafa A üssü B yazıyoruz. Sağ tarafa B üssü A yazıyoruz. Mesela bakın burada iki ve x yazılmışsa sol tarafa iki üssü x yazacağız. Sağ tarafa buraya da x üssü iki yazacağız. Peki iki üssü x altmış dörde eşitse buradan x'i ne buluruz? X altı olması lazım. Madem öyle altının karesi y'ye eşitse buradan da y'yi otuz altı buluruz. Tamam. Y otuz altı. Z'yi bilmiyoruz. Sol tarafa ne yazıyorduk? Bakın A üssü B. Yani burası otuz altı üssü Z olacak. otuz altı çıkmasını istiyorsam buradan Z'nin bir çıkması gerekiyor. Bu tarafa da bir üssü, kısaca Z üssü otuz altı yazacaktık. Yani bir üssü otuz altı yazdık. bir bulduk. Bu da T. T'nin değeri kaçtır diye sorulmuş. T'yi de bir elde ederiz. Evet, test ikiyi bitirdik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.